Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Oo! Evet, bakın küçük masalar. Arkadaşlar gerekli bir bilgiydi bu. Baklavadan çıktı. Normalde pizzadan çıkar bunlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adopt Me'ye Allah'a şükür sonunda bir güncelleme geliyor. Değil mi Ömer? Evet. Arkadaşlar Adopt Me'ye neler neler geliyor. Aslında bir tane pet geliyor. Büyük ihtimalle Robux olacak. Hiçbir fikrim yok ama arkadaşlar yarın dokuz yüz doksan dokuz param var. Ay. Yani ayıptır, günahtır be Adopt Me ya.
Oley, heyecandan uçuyorum. Heyecandan uçuyorum.
Arkadaşlar hadi Ömer. Arkadaşlar birazdan hakiki Adopt Me'nin yayınlamış olduğu e, videoyu göstereceğiz ama öncesinde arkadaşlar e, videoyu tam ekransa tam ekrandan çıkarıp hafif aşağı kaydırıp altta bir tane abone ol tuşu var arkadaşlar. Onlar gelecek de paralı şaka yaptım arkadaşlar. Öyle bir şey olmayacak, inanmayın diyenleri de. Arkadaşlar bir tıkla sizde hiçbir şey değişmez ama bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Abone olan, like atan ve yorum atanlar bildirim işaretinden görebiliyorum bu arada arkadaşlar.
Evet. Her yerden görüyorum.
Gördüğünüz gibi. Abone olup like atarsanız çok seviniriz öncelikle.
Evlerin, evlerine kamera koyduk.
Build-A-Boat oynayanlarınız varsa Build-A-Boat for Treasure oyununda sona ışınlanma hilesi var arkadaşlar. Gidin izleyin. Kesinlikle mükemmel.
Arkadaşlar
Adopt Me oynuyorsanız kolay para kasma hilesi var arkadaşlar. Bedava Robux istiyorsanız zaten arkadaşlar bu arada bunlar gerçekten veriliyor. Ee, bedava Robux videosu var. Sonra Roblox YouTuber'ların videosu nasıl çıkılır?
gerçekten gösteriyorum.
Ee, C E O oyunun videosuna çıktım, bana yüz Robux attı. Bu gerçek bu arada. Bu da C E O'nun videosu nasıl çıkılır videosu. Hepsini anlatıyorum arkadaşlar. Kanalıma mesela siz mesela şu videoyu izliyorsunuz ya arkadaşlar. Şimdi mesela kanalı indiriyorsunuz. Bakın terlik hayvan yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Kanalı bulabiliyorsunuz. Ve videoya geçiyoruz. Çıkmayın, bekleyin.
Arkadaşlar size her yerden abone olduğunuzu görebiliyoruz. Çünkü evlerinize kamera yerleştirdik. Oradan bakıyoruz, ince gözle abone oluyorsunuz. Görüyoruz.
Evet görüyoruz. Hey sen abone olmaya kardeşim. Neyse işte olun olun. Videoya geçiyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Adopt Me'de yukarıda bir tane e,
Şa şato, şato.
gidelim oraya, bir tane şato var arkadaşlar. O şatoda e, içinde neler var? Yani arkadaşlar potionlar var.
İşte potion.
Ya kafa büyütme iksiri, uçma iksiri falan filan var bildiğiniz üzere.
Hızlanma hilesi.
Şuralarda bir yerde işte. Şu an açılmadığı için tam daha gözükmüyor. Şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi oraya arkadaşlar fly potionlar gelecekmiş. Öyle diyor.
Ha.
Bu bakın burası da yenilenecekmiş. Şuradan su falan akıyor. Uzay kalesi yenilenecek diyor.
Su falan akıyor işte. Gördüğünüz gibi.
Ne oluyor? İçinden fly potion.
Sonra bakın Fly Potion'lar falan hep buraya gelmiş. Öyle diyor.
Galiba öbür yere de.
Bakın Big Brain ya mesela hayvanlarınızı büyütüyorsunuz ya mesela o iksiri küçültme iksiri falan hepsi burada artık.
He.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada ne var? Bir Kobra Pet var arkadaşlar.
Pet. Yani bir, bir petin amblemi.
Evet, sesi açarsam zaten duyacaksınız. E, New Cobra Pet falan diyor arkadaşlar. Yani Cobra Pet'i gelecek. Ne zaman diyecek olursanız bakın Cobra coming soon diyor. Cobra, Cobra gelecek diyor. Gördüğünüz gibi Cobra Pet'i gelecek.
Ve aa, yine bunlar.
Ya bu bunlar hiçbir işe yaramıyor. Ben bir işe yarayacak diye alıyordum sürekli.
Bence kim bilir kaç tane var.
Bakın dekor etmek için mesela şunlardan gelecekmiş. Bayrak bayrak.
Arkadaşlar bende yaklaşık otuz tane var kalpte.
Gördüğünüz gibi yeni dekor etme şeyleri. Arkadaşlar bu e, Türkiye'ye göre saat ya mesela şu an çarşamba arkadaşlar, perşembeye gelecek.
Öğlen öğlen öğlenin dördü gibi galiba.
E, bilmiyorum. Arkadaşlar bunu bilmiyorum kaç oluyor.
Öyle bir şey.
sekizde falan gelir arkadaşlar. Siz pusuda bekleyiniz. Yarın geliyor. Bugün çarşamba, perşembe gelecek yani. Yani ay, ayın onunda gelecek.
Arkadaşlar o kadar hemen şu tepede.
Evet, gördüğünüz gibi burası yenilenecek. Gayet güzel olacağını düşünüyorum ya. Oha, Frost var. Uy. Damuta katabaka uy. <laughs> Oo şekil. Adamın diyor. Hello, how are you? Bu ara çok fazla İngilizce Murder Mystery izliyorum. Hello, how are you?
Hello havayı.
Gelin lan buraya. Vay!
Ben yaptım işte bir tane.
Frost. Oğlum bak. Adam olacaksın.
Abi Frost nerede?
Adam olacaksın bak, elim titriyor. Bir tane mi Ocean Egg'im var lan benim?
O şimdi kaldı.
Açabiliyorsak açalım bir dakika. Ha, daha hiç açılmamış.
Ben hep
Normal Neon Beater ediyorlar. Arkadaşlar ya bence yani Adopt Me güzel bir pet getirmesi gerekiyor yani artık. Çünkü oyun sıktı arkadaşlar. Bir süre sonra oyun sıkıyor.
Aynen.
Ocean Egg please diyor. Bakalım ne verecek. Arkadaşlar şimdi ee, Adopt Me bir pet getirecek ama ya bunun yeteceğini de düşünmüyorum ben açıkçası. Çünkü yani Robux'lu getirebilir. Robux'lu getirecekse zaten hiçbir işe yaramaz. Bir girerler çıkarlar öyle diyeyim. En fazla beş yüz bin falan olur. O kadar yani. Bir de şey arkadaşlar. Yani Adopt Me'nin böyle hani Monkey güncellemesi yani öyle bir güncelleme getirmesi lazım. Yani oyun para kasılıp oynanacak bir değeri şey yapması lazım artık yani. Çünkü mesela Ocean Egg getirmeyle olmuyor bu. Yani ilk başta oynanıyor sonra çıkılıyor. Böyle bitmeyecek bir güncelleme getirmeleri lazım adam.
Aynen.
Yoksa oynamıyor.
Brookhaven tokatlıyor mesela şu an. Bence Brookhaven arkadaşlar, Brookhaven'da da bir tane hile var. Onun, onun göstermemi istiyorsanız bu videoya kaç like kaç like like ne lan like kaç like istiyorsun?
Abone abone. Kaç? Bin.
Evet arkadaşlar, Ömer dinleyin ve
Arkadaşlar bir iki yüz yüz gelsin yeter.
evet iki yüz yüz <laughs> diyor Ömer.
Yüz iki yüz işte.
Umarım gelir. Ben size güveniyorum arkadaşlar. Ama kendime güvenmiyorum. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Umarım bin like atarsınız. Ömer öyle diyor. Yani elli de güzeldir ama Ömer dedi ki iki yüz.
Yani olursa daha iyi olur.
Arkadaşlar artık bu güncellemeyi bekleyeceğiz. Oyuna girin arkadaşlar. Hemen bu Kobra Pet'i alıp trade'lemeyi deneyeceğim. Trade videosunu da çekerim. Alabilirsem inşallah. Ya Robux'lu gelirse alamam zaten. O kadar Robux nerede?
Ha, buraya bir şey gelmiş.
Ne gelmiş?
Akvaryum gibi.
Akvaryum gibi bir şey gelmiş.
Burada.
Aa, ha evet. Hatırlıyorum. Ben bakmadığım için bayağıdır. Tren. Tren ne yapayım ula ben? Al. Arkadaşlar like atıp abone <laughs> çok boş konuşuyorum ya.
Aha elime bir aa elimi kopardım.
Ne kopardın?
Elimde şey kopardım.
Ne kopardın?
Şu elimdekinde.
Bu ne lan? Yiyor bunu. Lan yeme lan. Ne yapıyorsun?
Ana. Ana abi. Aa bak ben bundan çalıyorum.
Bu ne oğlum?
Ay bak.
Ben niye bunu yiyorum?
Aa bak abi ben de bunu çalıyorum.
E yedim ben bunu. Bir dakika Ömer. Ne oluyor lan?
Aa, aa bak P bak.
Bak yine aldım. Bir daha aldım. Bir daha aldım. Bunlar yeniyor mu? Normal bir şey mi bu? Bunlardan alalım. Belki sonra değerlenir. Kendi kendine gibi bir şey olur. Ömer sen nerede? Aa bunlardan. Bu ne lan?
Hı.
Bu kan mı falan mı ne bu? Ha, kalmamıştır. Yıldız falan alabiliyoruz. Bu güncelle bakmamıştım ben ha. Öylesine getirdiler diye sanıyordum. Ama bu nereye kadar arkadaşlar? Yani şu nereye kadar götürebilir oyunu mesela? İki tane şey alıyorsun. Şöyle yemelik bir şey. Bu niye yeniyor bu arada? Yosun mu bu? Çinli miyiz lan biz? Çinliler yarasaymış. Yarasa biz de yerdik lan. <laughs> Ceyda ablanın esprilerinde. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Size bunu gösterelim dedik. Başka video fikirleri vardı ama beş dakika önce yayınlanmış. Görür görmez çekeyim dedim. Görmeyeniniz varsa diye. Like atıp abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Böyle bir Adopt Me yayınlar yayınlamaz şey yapal şey yapal falan işte. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Uy.
Dur.
Video kapanmadı.
Heh.
Hala kapanmıyor. Bir dakika lan video. Arkadaşlar ciddiyim kap. Lan yanlış yere basıyormuş. Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar dur. Videodasın on dakika olsun.
Boş verin.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.